Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video inceleyeceğiz. Hemen bakalım istek üzerine. Dolu Kadehi Ters Tut Beyler akustik versiyon. Sanıyorum yeni çıkmış. Hemen hızlı bir bakış atalım. Bakalım neler yapıyor. Dinleyelim. Tabi abone olmayı unutmayalım lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar girişte üç akor var. Re minör, yani bunun barelisi. Si bemol majör, burada bildiğimiz si bemol majör ve la majör. Giriş üç akor. Ne yapıyor arkadaşlar? Hızlı hızlı gidelim. Ee, evet. beşin beşi baremizi bastık, re minör D M akorunu oluşturduk. İki kere bası çekiyorum. Bas tel diyoruz bunlara. Vurduğum, çarptığım tellere üçlüyü çekiyorum. üç iki bir tellerini. Yani pardon. Çaldım, çal ama staccato, staccato diyorlar yani kemancılar kullanır. Böyle çal çek, kesik kesik. Bası da çekebilirsiniz yani beş üç iki bir ya da üç iki bir de olabilir. Duyumunuza kalmış. Bir deneyelim. Bası da çektim yani beş üç iki bir çektim. Şimdi üç iki bir çekeceğim. Zevk meselesi. Sonra si bemolde basıyor ama aslında altının altısını kullanıyor sadece. Sonra altının beşine geliyor. Yani birleştirelim. Yürüyüş yapıyor yani. altıdan beşe. Tekrar yapıyorum. Yani aslında bareli basıyor. Ama siz böyle de gelebilirsiniz. Ama bence bu daha mantıklı. Yani çünkü direkt pozisyona geçiyorsunuz. Aynısını da burada vur ve çek. Yani altı üç iki biri çekiyor. Demin orada beş üç iki birdi. Şimdi bas altı üç iki bir oldu. Bakalım. Yaptı. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar sözde. Devamına bakalım hızlıca. Ha, kimse de kimse de insaf kal. Yani orada da e, si bemol majör ve do majör. Yani burada da basılışları bu şekilde si bemol majör, do majör yapacak. Bakalım.
üç, dört, bir, iki, üç, dört. Evet. Kimsede insaf kalmadığından, bir muhatap bulamadığımdan yok. Oraya geliyor. Yani kimsede insaf kalmadığından, bir muhatap bulamadığımdan. dört sayı. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. O beyler dediği kısımda da bu orayı çalıyor. Güzel şarkı yalnız. Beğendim. Güzel. Hızlı hızlı gidelim. Evet, bunları yapıyor. Solo'da trompet solo. Na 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 na. Yani altı, beş, sekiz, sekiz, beş, beş, sekiz, beşin beşi. altıncı telde beş, beş, sekiz, beşinci tel beş. Sonra beş, beş, beş pardon. beş, sekiz, beş, beşinci tel sekiz, sekiz, beşin beşi, beş, altının sekizi. Yaptı. Üçüncü cümleye bakalım. Yani duyduğum kadar hızlı bakıyorum. Üçüncü cümlede şöyle yapıyor. Tek çalıyorum. Tekrar yavaş. Ya aslında D, re, re minör pentatonikte takılıyor. Sonra yine Re'de bitiriyor. Diyor, bitiyor yani. Buraya ekstra bir bilgi olarak gösteriyorum. Ee, ilgilenen arkadaşlar için. Devam edelim. Hep o altta o girişi çalıyor. Bakalım başka bir numara var mı? Kalmadığından bir, iki, üç, kazığından, elimizi yanından, senin olmadığından, sen... Hep si bemol majör, do majör gidiyor burada. O, o bu ritmi atabiliriz orada. O dört saydığımız yerde var ya arkadaşlar. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Yazacağım buraya. Kimse Diye gidebilir, olabilir. Arpej de olabilir. Kimsenin artık duyumunuza göre biliyorsunuz oraları. Böyle gidiyor arkadaşlar. Hızlı geçelim. Abla orada çok güzel trompet solo var. Müthiş. Aa, bir dakika. Sonu finali yapıyorum. Gibi majör bitiriyor. Yani yani yapıyor. Yani si bemol, la majör, re minör değil. Kesinlikle değil. Re majör bitiriyor sonunu. Ha. Ama la'yı da istiyor. Yani ya da sas olarak da basılabilir. Sas iki. Ya da yine fantazilere girersek böyle de si'yi buradan alıp final son akor. Böyle bitirebilir. Daha da fanteziye girersek si'yi nereden? Buradan alırız. Buradan alırız. Gerek var mı? Fantezi sevenler için hani havalı böyle olabilir. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, kısaca harika bir şarkıya yine baktık. Umarım hoşunuza gider. Çok hızlı bir bakış attım. Yorgun argın geldim ama çok istek geldi bu şarkı. Zaten yeni çıkmış. Hızlıca baktık. Hatalar affola. İlgili arkadaşlar bazı yerleri düzeltebilir. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Müzikle kalın.